Selamlar, Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün havuç dilimli baklava tarifim var. Baklava yapmasını bilmeyenler, hamur açmasını bilmeyenler, herkes gayet rahat yapabilecek bu baklavayı. Yaptığına inanamayacak. O kadar güzel bir baklava ve o kadar kolay. Şimdiye kadar yaptığım en kolay baklava tarifi. Bir adet yumurtayı kıralım. Bir çay bardağı yoğurt koyalım üzerine. Yarım çay bardağı erimiş tereyağı, üzerine zeytinyağla doldurdum. Bir çay bardağı da yağ kattım İçine. Bir çimdik tuz attım. 2 yemek kaşığı da sirke koydum. Elma sirkesi kullandım. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. İsterseniz margarinle ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Önce bir malzemeyi karıştıralım. Unumuzu dikkatli kullanalım. Bir tatlı kaşığına yakında kabartma tozu koydum. Yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. İyice yoğuralım. Birazcık daha un katmam lazım. Bu hamuru yarım saat kadar bekletmeniz yeterlidir veya 45 dakika zamanınız varsa. O kadar dinlenmesi bile yeterli geliyor açmak için. İyice yoğuruyoruz. Biraz da tezgahın üzerinde yoğuracağım. Yumuşaklığını göstereyim. Bu şekilde yumuşak, ele yapışmayan bir hamur. Biraz daha yoğurup 4 bezeye ayıracağım. Evet, 4 bezeye ayıracağız. Yumak yapacağız bezelerimizi. Bu baklavayı yaptığınızda gerçekten baklava yapmak bu kadar kolay mıymış, neden gözümde büyütmüşüm diyeceksiniz.
Yeter ki hamurunu kıvamlı yoğurun. Daha önceki baklava tariflerimde de anlatmıştım ben. Hamuru açması, pişirmesi, yağı, şerbeti hepsi birbirine bağlantılı. Birinden biri muntazam olmazsa iyi bir sonuç elde edemeyiz. Üzerine kapatacağım. Bir yarım saat dinlendireceğim. Bezin üzerine bir de buzdolabı poşeti örtmüştüm. Ben o kısmını çekmemişim. Kurumasın hamurlarımız. Şerbetini yapalım biz. Şerbetimiz soğuk olacak çünkü. 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su, çeyrek limon. İyice karıştıralım. Ocağa alalım. Kaynasın. Benim şerbet 30 dakika kaynadı. Balon balon oluyor üzeri, artık kıvamı gelmiş görüyorsunuz. 30 dakikada bu kıvama geldi. Orta gözünde ocağın en kısık ateşte kaynadı. Kaynattıktan sonra altını iyice kıstım. Hamur dinlendi. Bezenin birini aldım. Bir tanesini göstereceğim bezenin. Diğerlerine de aynı işlemi yapacağım çünkü. Bir merdane yardımıyla ya da oklavayla da açabilirsiniz bu şekilde. Çok basit ve çok lezzetli. Gerçekten çok lezzetli. Şimdi bolca nişastalayacağım, katlayacağım sonra. Dördüne de aynı işlemi yapacağız. Dördüne de aynı işlemi yapıp üzerine poşet örttükten sonra ilk yaptığımız bezeden başlayacağız açmaya. Uçlarını ortada birleştiriyoruz. Yeniden bolca nişasta koyuyoruz. Elimizde her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. İki ucunu yine ortada birleştiriyoruz bu şekilde. Hiç nişastasız yer kalmasın, ona dikkat edin, yapışır çünkü. Kenardaki nişastaları da üzerine alacağım. Bu şekilde dört ucunu yine ortada birleştireceğim. Sonra ters çevireceğiz. Tepsiye alacağız, dinlenecek. Dördüne de aynı işlemi yapacağız. Evet, dördüne de aynı işlemi yaptım. İlk yaptığım bezeyi tezgahımın üzerine aldım. Önce elimizle biraz yayalım. Hızla merdane ile orta kısmından çöktürüp de yayarsak patlar. Nişastalarımız çıkar. Önce elimizle biraz yayalım. Sonra merdane ile uçlardan, sonra ortadan, sonra rahatça açabiliriz.
Artık açabiliriz. Patlamıyor, gördünüz. Bu şekilde. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı da unutmayınız lütfen. Bildirim zilini mutlaka açınız ki yeni paylaşımlarımızdan haberdar olunuz. Böyle çok güzel paylaşımlarımız olacak sizlerle. Bizleri Facebook'tan ve Instagram'dan da Kuralsız Mutfak olarak takip edebilirsiniz. Açılabildiği kadar açın. Bu şekilde. Çökün, hiç korkmayın. Yapışmaz çünkü asla. Katlarını biraz sonra göstereceğim size. Bütün katları açılacak. Bu incelikte oldu. Ortasına borcamımızı koyalım. Kenarını bıçakla ya da hamur kesme aparatıyla keselim. Bu şekilde. Size şimdi katlarını göstereceğim. Görüyorsunuz hepsi tek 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 açılıyorlar. Bu kısmını iyice kesmemişim. Bardak ölçümde 200 mililitre. Bu arada onu söylemeyi unuttum ben sizlere. Çoğunlukla 200 mililitrelik bardak kullanıyorum. Ben çay bardağı ölçümde hep 110 mililitre oluyor. Kestim. Kenarlardan çıkanlar da ziyan etmeyeceğiz. Onları da arasına katacağım. Şimdi göstereceğim size. Tepsimizi yağlamamıza hiç gerek yok. Tepsimizi alalım önümüze. İlk kestiğimiz düz olan hamurumuzu sereceğiz. Zemini olacak çünkü bu. Düzgün olsun istiyoruz.
Görüyorsunuz katlarımızı. Hiç tek tek açmaya uğraşmaya gerek yok bence. O kadar da lezzetli oldu ki. Bir o kadar da pratik. Serdim. Kalanları da üzerine sereceğim. 2 beze yaptım bu şekilde. Sonra fıstığını serdim. Sonra üzerine 2 beze daha yaptım. 4 bezemiz vardı. İsterseniz arasına ceviz serebilirsiniz. 2 beze yaptım. Evet, fıstığı seriyorum. Ben fıstıklı yaptım. Ceviz serebilirsiniz. Fındık serebilirsiniz. Onlar da çok güzel oluyorlar. Her yerine gelecek şekilde yayacağım. Bu da ikinci bezem. Açtım. Bir de iki beze. Evet, üstüne de iki beze. İkinci bezemi de açacağım. Üzerine örteceğim. Bir de en üstünü göstereceğim size sadece bu kısmı. İki beze altta, iki beze üstte oldu. Bıçakla kenarlarını iyice içine verelim. Kurumasın çünkü oraları şekil görüntüsü bozuk olmasın. Önce ortadan ikiye böleceğiz. İyice tabanına değdiğinden emin olalım bıçağımızın. İyice değsin tepsimize. Çünkü katların arası iyice yağı alsın. İyi kesmesek tabanına kadar inmez yağ. Evet, 150 gram tereyağı, bir çay bardağı da zeytinyağı kullandım. Tereyağını erittim. Üzerindeki köpüklerini alacağım. Çünkü onlar siyah siyah yanarlar. Baklavamızın üzerinde görüntü kirliliği yaparlar. Bunları mutlaka üzerinden arındıralım. Alt kısmındaki kalan yoğurtlu kısmını da, ayran kısmını da dökmemeye dikkat edelim. Tabanında ayranı kalıyor çünkü yağın. O kısmını da almayalım. Sadece sarı kısmını alalım. Kaseye aldım. Üzerine bir çay bardağı da zeytinyağı koydum. Baklava yağı sever, her zaman söylerim.
İyice karıştırıyoruz. Baklavamızın her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Yağımız soğuk, sıcak dökmüyoruz. Onu da söyleyeyim, soğuk yağ. Bu şekilde yağını döktük. Bütün çizgilerden yeniden geçeceğim. Hem kestiğimizden emin olalım, hem araları iyice açılsın. O da baklavamızın güzel kabarmasını sağlar. Hem de yağın tabana inmesini sağlar. Bu şekilde. Önceden ısınmış 160 derece fırında 65 dakikada pişti. Benim baklavamı hızlı pişirmiyoruz baklavayı. Ağır, sakin sakin bu şekilde baklavayı çıkardık. Baklavamız soğuk, fırından çıkardık. Soğudu. Şerbetimiz soğuk. Buluşturuyoruz. Şimdi test edelim. Çıtır çıtır bir baklava oldu. Buyurun. Hem çok basit hem çok lezzetli. Emin olun ki sizler de çok daha güzelini yaparsınız. Katlarına da bakın. Hiç yapışmış mı? Nasıl ayrılıyorlar tek tek. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.